Merhaba çocuklar, bugün sizlerle bölme işleminde bölümü tahmin etme konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle bilgi notumuzu okuyorum. Sizler de dikkatlice takip edin ve dinleyin. Bir bölme işleminde bölümü tahmin etmek için bölen sayı ile bölünen sayı ikisi birden ya da sadece biri en yakın onluğuna veya en yakın yüzlüğe yuvarlanır ve işlem yapılır. Bu bilgi notunu örnek üzerinde çocuklar inceleyelim. Bize kırk iki bölünen sayı, altı bölen sayı verilmiş ve önce tahmine bakalım. kırk iki bölünen sayıyı en yakın onluğuna yuvarlamış kırk. altı bölen sayı en yakın onluğuna onu da yuvarlamış on ve bölümü bulmuş dört. Gerçek işlemi yapmış yedi. Gerçek işlem ile tahmini işlem arasında ne kadar fark oluştuğunu da burada ikisini çıkararak bulmuş üç. Devam edelim. Aşağıdaki işlemlerin bölümünü yönergelere göre. Bakın burası önemli çocuklar, dikkat edin. Bize demek ki bir yönerge verilecek. Önce tahmin ediniz. Gerçek işlemi yaparak tahmini sonuç ile karşılaştırınız. Yönergeyi okuyorum. Aşağıdaki işlemde sadece bölen sayıyı en yakın onluğuna yuvarlayarak bölümü tahmin ediniz. Yönergede bize diyor ki sadece bölen sayıyı en yakın onluğuna yuvarlayın çocuklar. Buna dikkat edelim. Sayımız bölünen sayı seksen dokuz, bölen sayı dokuz. Sadece bölen sayıyı en yakın onluğuna yuvarlayacağız. Yuvarlayalım bakalım. dokuzun en yakın onluğuna yuvarlarsak on olur. seksen bir yani bölünen sayı aynen yazıyoruz. Onu da herhangi bir yuvarlama yapmıyoruz. seksen biri on ile bölersek çocuklar seksen birin içerisinde on kaç defa var? sekiz defa çıkarırsak kalan sayısı bir, bölümü sekiz. Tahmini bölüm sekiz. Gerçek işleme bakalım. seksen birin içerisinde kaç tane dokuz var? dokuz kere dokuz seksen bir yapar. Çıkarırsak bölümü buluruz. Burada da bölüm dokuz çıktı. Aradaki farkı bulmak için dokuzdan sekizi çıkartıyorum ve her ikisinin arasındaki farkı da tespit etmiş oluyorum. Devam ediyoruz. Burada yine bir örneğimiz var. Önce yönergeyi okuyorum. Aşağıdaki işlemde sadece bölünen sayıyı en yakın onluğuna yuvarlayarak bölümü tahmin ediniz. Sadece bölünen sayıyı. otuz beş bölünen sayı, beş bölen sayı. Yönerge ne diyor? Sadece bölünen sayı. Yani otuz beşe en yakın onluğuna yuvarlayalım. otuz beşi yuvarlarsak en yakın onluğuna kırk. beşi olduğu gibi yazıyorum çocuklar.
kırkı beşe bölersek beş, evet kaç kere var? sekiz kere beş kırk yapar. Çıkartıyoruz. Bölümü bulduk. Tahmini bölüm sekiz. Gerçek işleme bakalım. otuz beşi bölüyoruz. üç beşe bölünmez, küçüktür. Yanındakiyle beraber yani otuz beşi beşe bölüyoruz. Kaç defa var içerisinde? yedi defa. yedi kere beş ne yapar? otuz beş yapar. Çıkarırsak burada da gerçek işlemde bölümü bulduk. Her ikisinin arasında oluşan farkı da sekizden yediyi çıkararak tespit etmiş olduk çocuklar. Devam ediyoruz. Önce yönergemi okuyorum yine. Aşağıdaki işlemde hem bölünen sayıyı hem de bölen sayıyı en yakın onluğuna yuvarlayarak bölümü tahmin ediniz. Bu defa bu örnekte çocuklar her iki sayının da, yani bölünen ve bölen sayının da en yakın onluğa yuvarlanması istenmiş. Yapıyorum. Önce bölünen sayıdan başlıyorum. üç yüz yirmi beş en yakın onluğuna yuvarlanırsa kaç olur? üç yüz otuz olur. beş, evet bu kaç olur? En yakın onluğu on olur. Şimdi üç yüz otuzu ona zihinden de bölebiliriz değil mi? Hemen kısaca öğrenmiştik bir önceki dersimizde. Bölümü burada hızlıca buldum. Kaç çıktı? otuz üç. Şimdi geldik gerçek işlemi yapmaya. üç beşe bölünmez. otuz ikiyi bölüyoruz. Kaç defa var? altı kere. altı kere beş ne yaptı çocuklar? otuz. Çıkarıyorum iki. Burası sıfır. beş aşağı indi. yirmi beş. yirmi beşin içinde beş kaç defa var? beş kere var. Çıkarırsak onu da yirmi beş, sıfır. Gerçek işlemi de yaptık. altmış beş bulduk. altmış beşten otuz üçü de çıkarırsak aradaki farkı buluruz çocuklar. Evet, hızlıca yapalım. Aradaki fark kaçmış? otuz iki. Devam ediyoruz. Yine bir örnek var burada. Önce yönergesini okuyalım. Aşağıdaki işlemde sadece bölünen sayıyı en yakın yüzlüğüne yuvarlayarak bölümü tahmin ediniz. Sadece bölünen sayı. Burada bölünen sayı kaç? yedi yüz elli. Neye yuvarlanacak? En yakın yüzlüğüne. Hemen yuvarlayalım. yedi yüz elli en yakın yüzlüğüne yuvarlanırsa kaç olur? sekiz yüz olur, doğru. yirmi beşi olduğu gibi yazıyoruz çocuklar. Şimdi işleme başlıyoruz. İşleme en büyük basamaktan başlanır. sekiz var. yirmi beşe bölünmez küçük olduğu için. Yanındaki sıfırla beraber seksen. seksenin içerisinde yirmi beş kaç defa var? üç defa. üç kere yirmi beşi çarparsak evet yetmiş beş yapar. Çıkarıyorum beş aşağıya. Evet, burası da sıfır. Buradaki sıfırı aşağı indirdim. elli oldu. ellinin içerisinde kaç defa yirmi beş var? iki defa. Çarparsak elli yapar. Çıkardığımızda işlem bitmiş olur ve tahmini bölüm otuz iki bulmuş oluruz. Gerçek işleme gelelim. Yine en büyük basamakta yedi var. yedi yirmi beşe bölünmez. yetmiş beş yirmi beşe bölünür. İçerisinde kaç defa var? üç defa. üç kere yirmi beşi çarparsak çocuklar yetmiş beş yapar.
Burası sıfır, burası sıfır. Bu yukarıdan aşağı sıfırı indirdiğimizde bunu unutmayalım. Buraya da ne yapıyoruz? Bir sıfır ekliyoruz. Bu bir kuraldı. Burada da gerçek bölümü bulduk. otuz. Aradaki farkı bulmak için otuz ikiden otuzu çıkarıyoruz. Evet, bu da bizim her ikisinin arasında oluşan fark. Devam ediyoruz. Yine bir örnek var. Önce yönergesini okuyoruz. Aşağıdaki işlemde bölünen sayıyı bölünen sayı ile bölen sayıyı en yakın yüzlüklerine yuvarlayıp bölümü tahmin ediniz. Bu defa hem bölünen sayıyı yani beş yüz sekseni hem de bölen sayıyı yani elli sekizi en yakın yüzlüğüne yuvarlamamız istenmiş. Yuvarlayalım çocuklar. beş yüz seksenin en yakın yüzlüğü kaç olur? Benden önce söyleyebilirsiniz. altı yüz olur, doğru. elli sekizin en yakın yüzlüğü kaç olur? Onu da söyleyin bakalım. yüz olur. Pekala, devam edelim. altı yüzü yüze zihinden de bölebiliriz değil mi? Hatırladınız. Çünkü bir önceki derste öğrenmiştik. Buradan bölümü hızlıca bulduk. altı. Tahmini işlemin bölümü altı. Gerçek işleme gelelim. En büyük basamaktan başlıyoruz. beş elli sekize bölünmez. Yanındakiyle beraber elli sekiz. elli sekizin içerisinde bir defa var. bir kere elli sekiz elli sekiz yapar. Çıkarıyoruz. Burada sıfır kaldı. Bu sıfırı aşağı indirdik. Kural neydi çocuklar, hatırlayın. Aşağıya indirdiğimiz sayı eğer bölen sayıdan küçük olursa bölümün olduğu kısma da bir sıfır atıyoruz. Gerçek işlemin bölümü on. Tahmini işlemde altı. Her ikisinin arasındaki farkı bulmak için çıkarıyoruz ve cevabı bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Yine bir örnek var. Önce yönergesini okuyorum. Aşağıdaki bölme işleminde bölümü tahmin ediniz. Burada yuvarlama tercihi size bırakılmış. Yani yönergede herhangi bir onluk veya yüzlüğe yuvarlanma ibaresi yoksa çocuklar ya da hiçbir yönerge yoksa sadece aşağıdaki işlemi tahmin ediniz denilmişse biz o zaman kendi tercihimizle ister bölünen, bölünen sayıyı ister bölen sayıyı en yakın onluk ve yüzlüklerine yuvarlayabiliriz. Bu bize ait. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu tercih edin çocuklar. Bakıyorum ben iki yüz seksen beşi beşe böleceğiz. Size en kolay olarak şöyle yapalım. iki yüz seksen beşi en yakın onluğuna yuvarlıyorum. Kaç yapar? iki yüz doksan yapar. beşin en yakın onluğu ne yapar? O da on. Her ikisini zihinden ne yapabiliriz? Bölebiliriz değil mi? Sıfırlarını silersek geriye kalan yirmi dokuz sayısı burada tahmini işlemin bölümü olur. Gerçek işleme gelince iki beşe bölünmez. yirmi sekiz ile beraber içerisinde beş kaç defa var? Evet, beş kere var. beş kere beş yirmi beş. Çıkarırsak üç kaldı. Buradaki beşi aşağı indiriyoruz.
otuz beşin içerisinde beş kaç defa var? yedi kere. yedi kere beş otuz beş yapar. Onu da çıkarırsak böylelikle gerçek işleminde bölümü ortaya çıkmış olur. Aradaki farkı bulmak için elli yedi sayısından gerçek işlemin bölümü tahmini işlemin yani yirmi dokuzu çıkarıyoruz. yediden dokuz çıkmaz, onlu kalır. on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır. Burada dört kaldı. dörtten iki çıkarsa iki kalır. Evet, aradaki farkı da bulmuş olduk. Geliyoruz bir başka örnek, e, sorularımıza. Aşağıdaki işlemlerin sadece bölümünü tahmin ediniz. Bakın burada herhangi bir yönerge vermemiş çocuklar. Dikkat ettiniz mi? O zaman ne demektir bu? Tercih size bırakılmış. Yani bir, iki, üç tane örneğimizde elli yediyi sekize böleceğiz. Burada en yakın onluğuna ister bölünen sayıyı yani elli yediyi, ister sadece bölen sayıyı sekizi, istersek de hem bölünen hem bölen sayıyı ikisini birlikte en yakın onluklarına yuvarlayarak işlemi yani tahmin işlemini yapabiliriz. elli yedi sayısını ben yuvarlıyorum çocuklar. Ne yapar söyleyin bakalım. altmış. sekizi de yuvarladık. on. Zihinden bu işlemi yapabiliriz değil mi? Nedir? Şöyle baktığınız zaman bölüm tahmini işlem olarak altı çıktı. Devam edelim. İkinci örneğimize bakalım. Evet, sekiz yüz on beşi on dört sayısına bölüyoruz. Burada yine tercih bize bırakılmış. İstediğimizi yapabiliriz. Yani ister sekiz yüzü ister sadece on dördü en yakın onluklarına yuvarlayabiliriz. Tercih size bırakılmış. Ben yine her ikisini de çocuklar en yakın onluklarına yuvarlıyorum. Çünkü tahmin böylelikle daha kolay oluyor. sekiz yüz on beşin en yakın onluğu ne yapar? sekiz yüz yirmi yapar. Aferin. on dördün en yakın onluğu da on yapar. Bunu zihinden ne yapabiliriz? Hemen bulabiliriz. Bölümü tahmin etsek seksen iki çıktı. Şimdi geldik üçüncü örneğimize. bin yüz sayısı ile doksan yedi sayısı. Ne yapacağız çocuklar? Bunları tahmin edeceğiz. Bu defa farklı bir yöntem deniyorum. Sadece bölen sayıyı yani doksan yediyi en yakın yüzlüğüne yuvarlıyorum çocuklar. yüz yapar. bin yüz sayısını olduğu gibi yazıyorum. Evet, bin yüz sayısında olduğu gibi yazdım. Bunları zihinden ne yapabiliriz? Hemen şöyle hızlıca yapabiliriz. Bölümü bulabiliriz. Evet, devam edelim. Sıra geldi her zamanki gibi kendimizi değerlendirme sorularına. Burada hazırlamış olduğum soruların cevaplarını çocuklar yorumlar kısmına yazarsanız ben de sizler için geri dönüş yaparım. Birinci soru diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ekranı durdurarak dikkatlice okuyup cevapları bulun. Yanlış olanı bulacaksınız çocuklar. A, B, C ve D seçeneklerinden hangisi yanlış ise onu yorumlar kısmına yazıyorsunuz.
İkinci soruda aşağıdaki tahmin etkinliklerinin hangisinde hata yapılmıştır? Evet, burada bir, iki, üç, dört tane işlem var. Bir tanesinde hata yapılmış. Hangisinde hata yapılmış? Onu bulacaksınız çocuklar. Geldik üçüncü soruya. O da bize diyor ki aşağıdaki hangi bölme işleminde bölümü tahmin etmek için bölünen ve böleni aynı anda en yakın yüzlüklerine yuvarlayamayız? Evet, en yakın yüzlüğüne her ikisini, yani bölen ve bölünen sayıyı yuvarlayamayacağımız seçeneği bulup işaretliyorsunuz. Geldik son sorumuza. Burada bir bölme işlemi var çocuklar. elli altı sekize bölüyor. Bakalım soru ne istiyor bizden? Yukarıdaki işlemi tahmin etmek için en yakın onluklarına yuvarlarsanız tahmini ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır? Bu işlemin çocuklar tahmini farkını soruyor. Ama ne olarak? Hem bölen sayıyı hem bölünen sayıyı en yakın onluklarına yuvarlayın diyor. A, B ve C, D seçeneklerinden doğru olanı bulup işaretliyorsunuz. Bu son sorumuzdu çocuklar. Dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Esen kalın.